Sizlerle birlikte çok güzel bir örümcek adam oynayacağız. Şimdiden iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yeniden iyi seyirler. Gel lan buraya araba. Sana bir ağzını da vursun. Ya. Lan gel lan buraya. Lan oğlum ya. Eve attık ya. Böyle bir şey var mı ya? Aras bir sus ya. Aras bekle. Şu adamı öldürelim. Ve arabasını çalalım. Yürü git. Lan ölmedi adam ya. Neyse ölmesin. Çabuk gidelim hadi hadi ya. Lan adam vuruyor. Adam silah vuruyor, kaç. Allah Allah, motora çarpacağım. Özür dilerim abi. Lan motor önümde gidiyor ya. Bırak. Lan oğlum lan. Dönme lan oğlum ya. İn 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 in. Allah. Allah'tan suya girmedik. Ama çok korktuk ya. Ne kadar korkunçtur ya. Neyse biz askeri yerine gidelim. Evet arkadaşlar. Bir şey yok. Oyun oynuyoruz. Asıl film şimdi başlıyor. Tank almak lazım. Bu askerler benim. Tank alalım. Evet arkadaşlar, bakın bu asker biz görmemeler lazım. Bu tankı almamız lazım bizim. Evet. Nasıl alacağız şimdi bu tankı? Neyse, benim çok iyi bir planım var. Şimdi hadi hadi. Hadi neden? Allah belamızı versin.
Evet. Dış. Evet, sen öldün. Bakalım başka kimi öldürebileceğiz. Ding. Bunlar da öldü. Sıra bunlarda. Ding. Dingling. Dingling. Oh, paracıklar, paracıklar. Kurtlansın bir paracık. Drink. Paracık, paracık, biraz paracık. Allah çarptı. Neyse neyse. Bu patlamaz neydi olsun. Çık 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 çık. Lan oğlum girsene ya. Şimdi buradaki adamı öldürüp helikopteri alacağız. Okey, inelim. Ayağımızı koyalım. Helikopterimizi de alalım. Aslında helikopter bizim değil. Bu askerlerden çalıyoruz. Ama bir şey olmaz. Alalım bunu. İyi helikopter. Havaalanı. Evet. Evet, helikopterler yere gidebiliyorum ama evlere çarpmayayım. Alın alın. Lan oğlum ya. Bu adama vuralım. Dink. Hadi vur. Adam dönmez. Dink. Evet. Dink. Trrrr. Hayır. Kontrolden kalktı. Ne oluyor lan? Aras burada, ben de buradayım. Savaş lazım. Baba bir değil. Burada oyun oynuyorum şu anda yüklediğim.
Çık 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 çık. İşte bak oyun oynuyorum.
Elini yıkadın mı oğlum?
Hayır.
Kaka yaptın.
Yo.
Ne yapıyorsun sen?
Hiç oyun oynuyorduk işte.
Nerede?
Burada çocuk odasında. Allah Allah, in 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 in. Patlayacak. Allah. Öldü. Arkadaşlar bay bay. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.